Evet, Musa Aleyhisselam'ın karşısına var olan sihirbazlar insanların gözlerini boyamak, insanları aldatmak açısından atmış olduğu iplerle büyüler yapmış, insanları kandırıyorlardı. Lakin Cenab-ı Allah Musa'nın asasıyla o mucizeyi göstermiş, onların sahte düşüncelerini, sahte ilahlarını, bir anlamda insanları kandıran o sihirlerini yerle yeksan etmiştir. Aslında Musa'nın asası olan insanlığı gerçekten doğruya yöneltmek açısından bu medyumluk, yani bir anlamda insanların aklını karıştıran medyayı gerçekten Musa'nın asası gibi kullanabilirsek ve bu noktada da insanlığa faydalı olabilirsek onların batıl düşüncelerini yerle yeksan edeceğimizin bilincinde olalım. Evet, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de davetini yayarken davetin her türlü aracını kullandı. Bunlardan bir tanesi geze geze Ukaz, Mecenne, Zülmecaz panayırlarına gitti. Bunun yanı sıra ekstradan davet materyalleri olan gerek şiir olsun, gerek insanlara mektuplar gönderme olsun, bu surette İslam'ın yayılmasını sağladı. Bizler de bugün de Cenab-ı Allah'ın bize emanet olarak bırakmış olduğu bu İslam dinini yeryüzünde yaymak için özellikle bugünün silahı olan medyayı iyi kullanmak durumundayız. Medyanın içerisinde var olan bütün sosyal platformlarda, özellikle Instagram olsun, Facebook olsun, YouTube kanalı olsun ve benzeri platformlarda İslam'ı yaymak, insanların önüne bunu taşıma suretiyle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bu sünnetini yeryüzünde yaymak için bu konuda desteğe ihtiyacımız var. Özellikle Davetçi Sosyal Diriliş adı altında kardeşlerimizden özellikle kurmuş olduğumuz grubun içerisine dahil olmalarını, yapmış olduğumuz çalışmaları yayarak en azından oturmuş olduğu yerde gerek yorum yaparak, gerek beğenerek, gerek paylaşarak teşbihatı olmasın bir cihadın, bir cihdin içerisinde olabilirler. Bu konuda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yeryüzünde bir kişinin hidayet bulmasıyla güneşin doğmuş olduğu her şeyden daha hayırlı demiş olduğu bir ameli işlemiş olacaktır. Bu konuda desteklerinizi bekliyoruz. Çıkacak olan irtibat numarasından bizlere ulaşabilirsiniz. Bu gruba dahil olup bir anlamda vermiş olduğumuz çalışmaları yeryüzünde yayabilip Allah'ın dinine hizmet edebilirsiniz. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın dinine yardım edin ki Allah da size yardım etsin buyuruyor. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.